حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ونبشرا ونذيرا.
Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Hatemül Enbiya, Habibi Hüda, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin Ya Rabbi. Vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle.
Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün, bu akşam on beş Temmuz destanını selamlıyoruz. on beş Temmuz iki bin on altı yılında hiç aklımıza gelmeyen, akıl edemeyeceğimiz, hayal bile ede-, ede-, edemeyeceğimiz hain bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık. Bu akşam hem hüzünlüyüz hem de gururluyuz. Hüzünlüyüz. O akşam iki yüz ellinin üzerinde, son rakamlarla beraber iki yüz elli altı oldu. iki yüz elli kahraman, e, vatandaşımızı, e, milletimizin ferdini şehit verdik. Ve iki bin beş yüzün üzerinde de gazimiz var. Onlar için hüzünlüyüz. Bu akşam aynı zamanda gururluyuz. Çünkü dünyada hiçbir millete nasip olmayan, sadece Türk milletine nasip olacak bir direnişle sokağa çıkarak, meydanları doldurarak bu hain darbe girişimini püskürttük. O karanlık geceyi aydınlık bir sabaha dönüştürdük. Bu milletle, bu milletimizle, bu milletin ferdi olarak olmaktan ne kadar övünsek azdır.
Hepimiz bir direnç noktasındaymışız. Arkadaşlarımıza sorduğu vakit, sorduğumuz vakit görevleri olanlar bir kısmı burada, ağırlıklı olarak hemşerilerimiz burada, Sayın Kaymakamımıza sorduğumuzda, valilik binasında, diğer arkadaşlarımıza sorduğumuzda bu darbe girişimini engellemek için hepimiz o gün direnmek için, ölmek için hepimiz vazifemizin başındaydık. Biz de o gün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne, Sayın Genel Başkanımızın aradığımız vakit hepimizin genel merkeze gelmesini söylediler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ışıklarını yaparak sabaha kadar her an elimiz tetikte bekledik.